Bir varmış, bir yokmuş, gökyüzünde yıldız tozu. Hikayeler fısıldar geceye. Beğendik hikayeler, hayallerle süslenir her yer. Uykulara dalarız bir düş gibi.
Merhaba çocuklar. Hayal kapılarımızı aralayalım ve hikayemiz başlasın. Sihirli sandığımızı açalım. Bu akşamki hikayemizi sizlerle paylaşalım. Bugünkü hikayemizin adı Elma Şekeri. Bayram sabahıydı. Sokaklar pırıl pırıl, mis gibi sabun kokuyordu. Evlerin önlerinden kahkahalar yükseliyor, kuşların cıvıltısı çocukların neşesine karışıyordu. Çocuklar rengarenk kıyafetleriyle sokaklara dökülmüş, bayramın heyecanıyla koşuşturuyorlardı. Mahallenin köşesinde pamuk şekerleri bulut gibi kabarmış, patlamış mısırlar çıtır çıtır kokusuyla herkesi çağırıyordu. Ama en çok dikkat çeken cam gibi parlayan kıpkırmızı elma şekeriydi. Güneş ışığında adeta ateş böcekleri gibi ışıldıyorlardı. Ayşe erkenden uyanmıştı. Yeni ayakkabılarını giymiş, fırfırlı elbisesini düzelterek aynaya bakmıştı. Kendi kendine mırıldanıyordu. Tam bir bayram çocuğu oldum, dedi. Küçük kesesini omuzuna asıp önce annesinin ve babasının elini öptü. Onlara sıkıca sarıldıktan sonra sevinçle dışarı fırladı. Arkadaşlarıyla buluşup ilk durakları her zamanki gibi Hatice teyzenin evi olacaktı. Zili çaldılar. 1, 2, 3 ama kimse kapıyı açmadı. Mehmet kaşlarını kaldırdı. Acaba uyuyor mu? Dedi. Can fısıldadı. Belki komşuya gitmiştir. Ayşe'nin yüzü birden ciddileşti. Olmaz. Hatice teyze hiç evden çıkmaz. Ya başına bir şey geldiyse? Kapının önünde minik kedisi mırıl mırıl süt kabının başında oturuyordu. Ayşe'nin kalbi küt küt atıyordu. Bakın sütü koymuş. Demek ki evdeymiş. Ama şimdi nereye gitmiş olabilir? Çocuklar biraz daha bekledi. Sonunda Ayşe dayanamayıp annesine haber vermek için koşa koşa eve gitti. Kısa sürede bütün mahalle merakla sokak başına toplandı. Tam o sırada bir gölge göründü. Ayşe heyecanla bağırdı. Biri geliyor, biri geliyor. Yavaş yavaş yaklaşan kişinin Hatice teyze olduğunu gördüler. Herkes derin bir nefes aldı. Hatice teyze diye sevinçle bağırdı çocuklar. Yaşlı kadın elinde kocaman bir sepet taşıyordu.
Sepetin içi kıpkırmızı, cam gibi ışıldayan elma şekerleriyle doluydu. Adımları yavaşlamış, nefesi hafifçe kesilmişti. Ayşe koşarak yanına geldi. Hatice teyze, seni çok merak ettik. Kapını çaldık ama evde yoktun. Ayşe teyze gülümsedi. Gözleri kırışıklıkların arasından ışıldıyordu. Ah yavrum, telaşlanmanıza gerek yoktu. Sizlere bayram hediyesi almaya gitmiştim. Hepiniz için elma şekeri getirdim. Sepeti yere koydu ve şekerleri tek tek dağıttı. Ayşe eline aldığı elma şekerini güneşe kaldırdı. Kıpkırmızı yüzeyi adeta aynaymış gibi ışıldıyordu. İlk ısırdığında çıt sesi onu kahkahaya boğdu. Çok güzelmiş diye kıkırdadı. Mehmet şekerine baktı. Aa, benimki yıldız gibi olmuş dedi. Can sevinçle bağırdı. Benimkinin üstünde kalp var. Çocuklar sırayla Ayşe teyzenin pamuk gibi ellerinden öptüler. İyi bayramlar diyerek ona sıkıca sarıldılar. Ayşe teyzenin gözleri doldu. Hepsini tek tek kucakladı. Sizler benim bayramımın en güzel hediyesisiniz dedi. O gün Ayşe ve arkadaşları anladı ki bayram sadece yeni kıyafetler, şekerler ve oyunlar değilmiş. Bayram sevdiklerini hatırlamak, birlikte gülmek ve kalpten paylaşmak demektir. Evet çocuklar, sevdiklerimize sıkıca sarılıyoruz. Hepinize iyi uykular.
Gökyüzünde yıldızlar var, parlıyorlar bir bir sabahlar. Hayallerde kaybolmuşuz, rüyalarda.